Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Uluslararası Mücadele Günü'nde tek yürek olup seksen bir il ve dokuz yüz yetmiş üç ilçede eş zamanlı basın açıklaması yaptı. Tekirdağ Süleymanpaşa'daki basın açıklamasını Üç Kemaller Meydanı'nda yapan Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ İl Kadın Kolları Başkanı Büşra Nur Pelen, "Bugün dünyada ve ülkemizin dört bir yanındaki kadınlarla tek yürek olduk. Her türlü şiddete, sömürüye ve savaşa meydan okuyoruz. Dünya tarihine kelebekler olarak geçen Mirabel kardeşlerin direnişine sahip çıkıyoruz. Bundan tam altmış üç yıl önce Dominik Cumhuriyeti'nde diktatörün devrilmesi için canlarıyla bedel ödeyen Mirabel kardeşleri saygıyla anıyoruz" dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak seksen bir il dokuz yüz yetmiş üç ilçede alanlarda eş zamanlı basın açıklaması yapıyoruz. Şiddet nedeniyle yaşamını yitiren tüm kız kardeşlerimizi saygıyla anıyorum. Bugün dünyada ve ülkemizin dört bir yanındaki kadınlarla tek yürek olduk. Her türlü şiddete, sömürüye ve savaşa meydan okuyoruz. Dünya tarihinde kelebekler olarak geçen Mirabel kardeşlerin direnişine sahip çıkıyoruz. Bundan tam altmış üç yıl önce Dominik Cumhuriyeti'nde diktatörün devrilmesi için canları ile bedel ödeyen Mirabel kardeşleri saygıyla anıyoruz.
Pelen açıklamasında AK Parti hükümetini eleştirerek şunları söyledi.
Değerli basın mensupları, adında adalet olan A K P hükümetinin yönettiği ülkemizde her gün en az iki kadın katlediliyor. Kadın cinayetlerini sadece sayı olarak değerlendiren iktidar, çarpıttığı verilerle şiddetin azaldığını iddia ediyor. Hayatta koparılan bir evlat, bir anne, bir abla, bir kardeş, bir arkadaş, bir dost olduğu gerçek, gerçeği yok sayılıyor. Son sözümü Mustafa Kemal Atatürk'ün sözüyle bitirmek istiyorum. Ey kahraman Türk kadını! Sen yerde sürüklenmeye değil, omuzlarda üzerine göklere yükselmeye layıksın. Tüm katılımcılara teşekkür ediyorum.